Bursa'da gece saatlerinde evde tek başına olan kadın evine giren hırsız tarafından darp edilerek bıçaklandı. Hırsız olayın ardından hızla bölgeden uzaklaştı. Olay Merkez Nilüfer ilçesi Üçevler Mahallesi'nde meydana geldi. Gece saatlerinde eşinin gelmesini bekleyen Necibiye Budakoğlu mutfaktan gelen sesler üzerine mutfağı kontrol etmeye gitti. Mutfakta hırsızla karşılaşan Budakoğlu hırsızın saldırısına uğradı. Çıkan arbedede hırsız mutfaktan aldığı bıçakla kadını yaraladı. Zanlı hırsız olay yerinden hızlıca uzaklaşırken yere yığılan kadınsa yaralı halde diğer bina sakinlerine sesini duyurmaya çalıştı. Vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede gelen ekipler yaralı kadını ilk müdahalesinin ardından Bursa Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Şüpheliyi yakalama çalışmaları ise devam ediyor.